Merhaba sevgili izleyenler, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Bugün ülkemizin güzeller güzeli şehri Antalya, Kaş, Gömre'deyiz. Şafak Restoran'dayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Ali Topçuoğlu Beyefendi bulunmakta. Merhaba Ali Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz bizler de.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizlere kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Ali Topçuoğlu, Gömbe Şafak Restoran sahibi ve Akın Pansiyon sahibiyim.
Harika. Peki Şafak Restoran'da e, ne ürünleriniz vardır, ne sunuyorsunuz e, gelen müşterilerinize?
Şafak Restoran'da ızgara türleri, sulu yemek, çorba, kahvaltı ve pide çeşitleri.
Her şey var yani.
Her şeyi var.
Şafak Restoran'da gelen biri hem kahvaltısını yapabilir, hem öğle yemeği, hem akşam yemeği.
Yemeğini yiyebilir.
Atıştırmak için de gelenler de her türlü burada istediği ürünleri bulabilir sevgili izleyenler.
Evet.
E, peki müşteri memnuniyeti için yaptığınız özel bir çalışma var mıdır?
Tabii ki bizim için önemli olan müşteri memnuniyeti.
Evet.
En güzel hizmeti vermeyi
Böyle en güzel hizmeti veriyorsunuz.
veriyoruz.
Paket servisiniz var mıdır peki?
Paket servisimiz var.
Saat kaçla kaç arası açıksınız?
Sabah saat yedi otuz, gece on iki.
Oo, bir hayli uzun bir vakitte.
Evet.
Sabahın yedi otuzunda gelip e, sanırım çorbayı yapıyorsunuz.
Tabii.
Sabah işe gidenler ya da sabah kalkanlar e,
Bizim açılışımız yedi otuz ama biz daha önce geliyoruz tabii ki.
aa, ne kadar güzel. Gelip kahvaltılarını yapabilirler. Sabah gece de acıkanlar, akşam saat yediden sekizden sonra yemek yiyecek yer bulamayanlar Şafak Restoran'ı tek bir telefonla arayarak paket servisiyle beraber yiyeceklerini kendilerine ulaştırabilirler sevgili izleyenler.
Evet.
Peki e, tüm Akdeniz'deki izleyenler, Gömre'deki, Antalya'daki, hatta tüm Türkiye'deki izleyenler neden sizi tercih etmeliler?
Biz e, ayrıcalıklıyız. Çünkü bin dokuz yüz elli sekizden beri varız. Hiç e, şeyimizi değiştirmedik, lezzetimizi.
Çok güzel.
Onun için biz e, burada bir markayız.
Sevgili izleyenler, e, kamera arkasında e, Ali Bey sağ olsun bize kahvaltı ikram etti. E, tamamıyla doğal tereyağı, e, köy yumurtası, köy peyniri, salatalığı, domatesi ve her şey tamamıyla organik bir şekilde burada kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Bunu da özellikle bildirmek istedim. Son olarak buradan Türkiye'deki tüm izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Türkiye Gömbe'nin en güzel yerlerinden birisi. Şey, Gömbe Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi.
Evet. Evet.
Tüm e, sahilde, Antalya'da, Sıcak ülkelerdeki veya dışarıdaki insanları Gömbe'ye bekliyoruz. Çünkü Gömbe'de hava serin.
Evet.
Uçar suyuyla, gölüyle, şelalesiyle, barajıyla
Evet. Doğru. Doğrudur. Suyu da çok lezzetli bu arada sevgili izleyenler.
suyumuz lezzetlidir.
Yani özel bir anısı, hikayesi bile var e, özel suyunun. Gerçekten sular çeşmeden içiliyor ama e, bu arıtma gibi bir şey değil. Tamamıyla dağdan gelen.
Uçar sudan, dağdan gelen bir su. Kaynak suyu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.